İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler 22 Nisan Pazartesi'yi gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Zara Ziraat Odası Başkanı Zeki Şimşek, Sivas'ta hayvancılığın en büyük problemlerinden birisi olarak görülen çoban bulamama sorununa ilişkin konuştu. Çoban sıkıntısı nedeniyle hayvancılığın geriye gittiğini dile getiren Şimşek, yetkililere bu sorunu acilen çözün diye seslendi. Sivas İl Genel Meclisi Başkanı olarak seçilen Mehmet Şarkışla, 25. dönemimizde hep beraber uyumlu bir çalışma süreci geçireceğiz. Bu süreçte her bir İl Genel Meclisi üyemizle her zaman iletişim içerisinde olacağımızın bilinmesini istiyorum dedi. Sivas'ta konut satışları bu yılın Mart ayında geçen yılın aynı ayına göre düşüş gösterdi. 2023 Mart ayında 530 konut satılan ilimizde bu yılın aynı ayında 517 konut satıldı. Sivas'ta ilköğretim ve ortaöğretim kurumları bursluluk sınavı tamamlandı. Milli Eğitim Müdürü Necati Yener, il merkezinde sınav uygulamasının gerçekleştirildiği bazı okulları ziyaret ederek öğrencilere başarılar diledi. Sivas'ta bir hafta boyunca düzenlenen U15 Erkekler Kadınlar Türkiye Güreş Şampiyonası sona erdi. Birbirinden heyecanlı maçlara sahne olan Taha Akgül Spor Salonu'ndaki şampiyonaya yaklaşık 1000 sporcu katılım sağladı. Şampiyona sonunda dereceye girenlere ise ödül verildi. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.